Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, Antalya Devlet Konservatuvarı öğrencisi otizmli Taylan Hartavi ile bir araya geldi. Genç piyanistin performansını beğeniyle izleyen Rektör Özkan, otizm ne kadar erken yaşta tanınırsa tedavisinde de o kadar olumlu sonuçlar alınıyor dedi.
Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü vesilesiyle Sıtkı Taylan Hartavi ve annesi Fadime ile babası Ramazan Hartavi çiftiyle görüştü. Antalya'da mutlak kulak olarak bilinen özel müzik yeteneğine sahip olan ve çok sayıda enstrüman çalabilen otizmli Taylan Hartavi, Antalya Devlet Konservatuvarı'nda gördüğü eğitimle ikinci sınıfta devam ettiğini belirterek ünlü piyanist Fazıl Say gibi piyano çalmak istediğini söyledi.
Adım Sıtkı Taylan Hartavi. Antalya Devlet Konservatuvarı'nda okuyorum. İkinci sınıfa geçtim. Lisans ikiye geçtim. Piyano çalıyorum. Viola keman çalıyorum. Büyüyünce ben ileride neden ben fazlası gibi piyanist olmak istiyorum. Piyano çalacağım.
Eğitimin otizmli bireylerin hayatındaki önemine değinen Rektör Profesör Doktor Özlenen Özkan, Taylan gibi ayrıcalıklı bireylerimize verilen eğitim, hayatları boyunca gösterilen özen onların yaşamlarını değiştiriyor dedi.
Taylan bildiğim kadarıyla Türkiye'de ilk defa konservatuar, devlet konservatuarında okuyan e, otizmli, daha sonra Asperger sendromu olarak şey, e, üniversiteye kayıt yaparken kurul kararıyla Asperger sendromu dediler, hani üstün e, üstün yetenekli çocuklar, çocuklar grubuna girdiğini söylediler. Bilmiyorum, seviyoruz Taylan'ı. <laughs> Bize her gün bol bol konser veriyor.
Taylan Hartavi'nin annesi Fadime Hartavi de oğlunun müzikle gösterdiği değişimin etkileyici olduğunu vurguladı.